Şeyden dolayı bir oynama yapmam gerekiyor. Şöyle yolu görün. Geri geri gideceğim. Şunu da indirmem gerekiyor. Arkadan araba geliyor. Şimdi römorka takacağım için römorkun arkasına getiriyorum. Hemen römorka bindirmiyorum. <clears throat> Şey olmasın yani, aşağıya eğer meğer düşer bir şey olur. Şimdi şurada tuşlar var. Bu tuşlar da belirli pozisyonlar veriyor. Yani fonksiyon. 2'deyken öndeki çatalı daraltıp açabiliyorum. Şöyle yukarıya kaldırayım. Hazır bir şekilde alayım. Ondan sonra bakın bu sağ, neresi o? Sağ sol yapıyor. Şu öne arkaya uzanmayı sağlıyor. Bire aldığımda şununla birlikte ayaklık, güvenlik ayaklığı, yani betona, yani ağır bir şey kaldırırken bunu kullanıyorum. Yere ayaklarını değdiriyor. Ağır kaldırabiliyor. Genelde 2'de kalıyor çünkü devamlı palet genişliğini ayarlıyoruz. Şimdi bunu kapatayım. Boşa enerji harcamasın. Sizle birlikte kablolara gidelim. Dorseyi takacağımız şekilde. Önce ben kamyonla iyice bir yanaşayım. Anlatacağım hepsini. Kamera burada dursun şimdilik. Şöyle bakalım. Ha. Şöyle dursun. Bütün pozisyonları, şeyleri anlatırım orada.